Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle önemli bir, birkaç açıklamayla karşınızdayım. Bu açıklamalarda kendi bilgisayarımızdan bahsedeceğim, bulunduğum durumdan bahsedeceğim ve Ali'den bahsedeceğim. Yani Ali ile ilgili konulardan bahsedeceğim. İlk önce benim bilgisayarım olarak, benim bilgisayarım hızlı arkadaşlar. Yani istediğiniz her türlü oyunu çekebilirim. İleride yorumların altına yazarsanız çekebilirim. Böyle yani e, gayet güzel bir bilgisayar ve çok iyi çalışıyor. Ben seviyorum. Kendi mikrofonum da var. Çok güzel. Yakında odamın vlogunu da çekeceğim. Ona merak etmeyin. Şuradaki konu neydi? He, bulunduğum durumdan bahsedeceğim. Bulunduğum durum büyük bir dersin, büyük bir ders çalışmasının içine düştüm arkadaşlar. Ha, yarın video yükleyeceğim demiştim. Yarın video yüklemeyeceğim. İşte bu kötü. Ali de öyle bir açıklama yapmış. Yarın video yükleyemeyeceğim. Muhtemelen yükleyemeyeceğim. Babamı annem bir şekilde yumuşatabilirse. <laughs> Ne yapalım artık. Sabahtan akşama kadar matematik çalışacaksın diyor bana. Öyle olsun olacaksa. Bir dahaki cuma günü görüşürüz. Yani benim videom bir dahaki cuma günü gelir. Ali belki hafta içi atar vlog falan bir şeyler. Bu konuda bu kadar da sıradaki konuya hızlı geçiş yapıyoruz. Ali. Yani Ali'nin şey durumu. Ali hafta içi vlog gibi, vlog tarzı videoları çoğunlukla yükleyecek. Oyun videosu bilgisayarı çok kötü olduğu için az yükleyebilir yani. O genelde kanalımızın vlogçusu. <laughs> Vlogçusu. Vlogçusu olarak kalacak. Ama tabii e, Minecraft Server Survival serisine devam edeceğiz. Minecraft normal Survivor'a devam edeceğiz. Normal Survival'a daha başlamadık. Başlayacağım. Ondan sonra Surgeon Simulator'a başlayacağım. Birinci bölümde dediğim gibi. Hayatta kalma birinci bölümde dediğim gibi. Ve bir duyuru daha yapacağım. Bu Ali ile bizim için geçerli. Hatta Ali'nin az önce yüklediği video ile ilgili. Ali vi-, videonda çaldığın müzik adını vermeyeyim. Copyright yiyebiliriz ondan dolayı. Videoyu en kısa zamanda silmeni rica ediyorum senden bu videoyu izleyeceksen. Bir de e, kendi kanalımızda kendi videolarımıza like atmak bence biraz saçma bir şey. Ve bunu sadece kendini çok büyük zanneden geri zekalılar yapar öyle. Yani bunu ben yapmam. Bunu sen de yapmazsın. Yani senin de yapmayacağını umuyorum. Diyeceklerim bu kadar. Ee, çok bir şeyim yok. Hadi bay bay.